Karşınızdayız. Siyah beyazlara Mahmudu Bajo müjdesi var. Anlaşmaya varıldığı iddiası. Beşiktaş'ın dört yıllık kontrat önerisiyle gittiği Bajo evet dedi. Siyah beyazlarda Gambiyalı futbolcu için üç dört milyon euro fiyat belirleyen Slovak ekibi Dunajská Streda ile görüşmeler devam ediyor. Beşiktaş Scout şefi Graf, Slovak ekibi Dunajská Streda forması giyen Mahmudu Bajo için teknik heyet ve yönetime olumlu rapor verdi. Birkaç aydır Graf'ın gündeminde olan Gambiyalı oyuncuya dört yıllık kontrat önerisiyle gidildi ve anlaşmaya varıldığı iddiaları var. Bajo'nun siyah beyazların teklifine heyecanla yaklaşıp evet dediği iddia ediliyor. Avrupa'nın birçok takımının daha ilgilendiği yirmi yaşındaki futbolcu ile el sıkışılmasının ardından kulübüyle temaslara hız verildi. Dunajská Streda'nın bir yıl önce üç yüz elli bin euroya transfer ettiği oyuncu için üç dört milyon euro civarında bonservis beklentisi bulunduğu, ancak Beşiktaş'ın bu rakamın altında bir teklif sunduğu iddia ediliyor. Sabahtaki habere göre